İskelet Gamer'den hepiniz kanalıma hoşgeldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağız? İnternet Kafe Simülatör'ün devamı kardeşlerim. Bunun birçok videosunu kanalımda paylaşmıştım zaten. İzlemek isterseniz oradan da bakabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hemen devam et diyelim abi. Kaldığımız yerden devam edelim. İnternet kafemizi geliştirmiştik biraz. Bunu daha da geliştirip güzel bir şeyleri çıkarmamız lazım ortaya. Hemen her zamanki gibi klavye, mouse hassasiyeti yine ölmüş. Hemen buradan aşımız biraz düşmüş. Hemen gidip mutfakta ufak tefek bir şeyler alıştıralım. Direkt ekmek yiyelim. Bir de bundan alalım. Tamam, güzel. Adam da ne çabuk geldiyse cips mi yiyor, ekmek mi yiyor, ne yedi belli değil. Kapımızı kapatalım. Hemen buradan gidelim kardeşlerim. İnternet kafemize, yuvamıza gidelim. Severim ben internet kafeyi. Şu an belki beni izleyen kardeşlerim de gidiyor olabilir. Güzel yerdir, bırakmayın. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu bilgisayardan oynuyorum. Umarım kalite güzel gözükür. Zaten hep buradan oynuyorum. Ekran kaydını buradan alıyorum. Laptopta çok oynamıyorum. Ama bilgisayar konuşamadım ama Türkçenin içine ettim ya. Burada daha güzel oluyor diye burada oynuyorum arkadaşlar. Televizyonda umarım görüntü güzel çıkar, bakalım. Video sonunda her şey belli olur artık. Evet, bunları da hemen toplayalım. Buralarda aldık. Oğlum ben buraya monitör almamış mıydım lan? Allah Allah. Oğlum ne oldu lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum lan? Ben bunu klavye almıştım sanki ya. Kaydetmedim acaba? Allah Allah. Bu ne fatura? Anan avradını. Ne kadar? 716 mı? Param yok. Sonra deriz. Çok da acelesi de yok. Biz müşteri bekliyoruz. Kargolarda herhangi bir şey yok. Oğlum ne lan buranın yeri ışığı açık böyle, kapat şunu. Buranın ışığı da açık. Abi bu şefin yerini nasıl alıyor ya? Burayı nasıl alıyoruz anasını satayım ya. Burayı da kapattık abi. Mübarek yerin ışığı açık ya. Güzel, zaten buralar da bizim. Bunun üst katı da bizim de bunun ışığı buradan kapanmıyor da sıkıntı yok. Orası açık kalsın. O yeni müşteriler geldi. Burası açık kalsın mı? Burası boş mu sorun, neyin açık kalsın? Bir kişi buraya oturdu. Memnun gibi değil gibi görünüyor. Bura memnun değil. Bütün şeyler, bütün parçalar tamam. Çöp orada kalsın, sıkıntı yok. Ananı avradını. Lan oğlum nedir lan ben bezbesi? Amına koduğumun seni lan. Sikmeye mi geliyorsun tek kafayı? Şunun tipine bak. Gel abi, müşteriler gelsin abi. Masa şuraya aç abi. Neye bakacaksak abi. <laughs> Bu oğlum sen ne çabuk kalktın lan?
Oğlum bu niye bağlamış salak gibi havaya dönüyor? 42. Bir şeyler diyenler oldu kesin, yorum yapanlar oldu da beğenmeyenler var illaki. Maçta burayı önermiyorum. Kafa sahibi savunmasız bir evsiz de. Oğlum ne alaka lan? Saçmalığa bak. E-postalar. Burada kola. Su. Yok sana kola, su hiçbir şey yok size. Güzel. İnternet kafemiz güzel işliyor. Bunlar burada 264 dolar da öyle geldi. Çok güzel. Burada memnun. Buralar sağlam, tamam. Bizim burada tek ihtiyacımız ne var? Oğlum burada zaten bomboş ki. Sadece oha hepsi boş olmasına lazım. Sıkıntı yok abi, biz de öyle devam ederiz. Oturalım bir şeye bakacağım. Şimdi şef var. Mutfağa bakalım. Abi bunu tamam mı? Şuradan arıyoruz galiba. Bina gelişimi. Tamam mı? 600, 990, 1399. Şu satın almıyor, para yok diye. Yeterli para yok diye. Evet. 690 diyor. Zaten bizim biz hangisindeyiz acaba? Bina gelişimi diyor da. Ha, üçüncü yaşlık, dördüncü var şu. Onunla geçtiğim zaman ne oluyor? Ben de tam bilmiyorum. 19'dan bilmiyorum kaç metrekareye çıkıyor. <clears throat> Güzel. Paramız ne kadar var bakalım. F'den hemen odaklan. Oradan ne ararım? Ah, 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 ah. Amına kodumun ne biçim gülüyor. Klavye alalım kendimize. Oradan fare alalım abi. 1099 kaldı. Ona bir şey yeter mi? O zaman dur. Bir dakika. Klavye gelip bu da önce tekrar bir tane daha sipariş edelim. Amına koyayım, reklam geliyor. Saçma salak reklam geliyor ya. Oğlum herkes parasını tam verip mi geliyor lan? Şaşırtıcı. Küçücük mouse'a bak ya. Hemen şu şekil. Abi ben anladım bunu. Bunu ben geçen buraya koymuştum. Şimdi hatırladım ya. Buradaydı bu.
Tamam, bunu al şimdi. Bu şekilde yerleştir. Bunu da hemen. Bunu da bu şekil yerleştir. Bu ne var? Sandalye, monitörü falan filan eksik. Bunu şu şekillendirelim abi. Böyle koyalım hemen. Tamamdır, güzel. Pert olan masa var mı? Masalarda herhangi bir sıkıntı yok. Hepsi sapasağlam çalışıyor. Hadi. Oo, yürek mi yedin abi sen? Paralar vermeler ver falan. Amına kodum, ben paramı yedirir miyim lan? Güzel, işte bu da paramız verdi. Sen de vermeyeceksen ona göre ben geleceğim şimdi. Oo, bir yürek yendi abi. Amına kodum sen. 282 dolar yedirir miyim lan ben? Şimdi birini tamamlayarak gidelim. Oğlum gene mi sen? Bu ne bu reklam ya? Çık bunlar 1975. O zaman bir şey alalım, satın alalım abi. Monitörü de aradan çıkartalım. 1290 diyor. Fare bir tane daha. Oradan klavye bir tane daha bundan. Güzel, 287 kaldı paramız. Hiç sıkıntı yok abi, yükselir o. Buralar tamam, bu masalarda sıkıntı yok, tıkır tıkır çalışıyor. Bunlar dolu, bu da dolu. Buraya geliştirmemiz lazım. Yine bir psikopat duruyor da. Bu klavye galiba. Aynen öyle. Burada var klavyemiz, onun için buraya hemen yerleştirelim. Git abi, git git hadi, çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Sen yürüyüşünü sikeyim, yürüyüşünü. Bu büyük ihtimal monitör abi. Monitörümüzü alalım. Monitörü buraya güzelce bir yerleştirelim abi hemen. Şu şekilde kaldı. Sandalye ve kasa kaldı abi. Hemen ileri doğru gidelim. Çok şikayetler de ben hangisine bakayım abi. Bunu da bunu şu şekilde ayarlıyorum hemen. 80 dolar abi, çok az geliyor para ya. Çok gelmesi lazım ya. Bu ne iş acaba oğlum? Biz bir tane daha mı klavye sipariş ettik yoksa? Dursun mu burada monitör, kasa monitör lazım. Masada herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Bunlarda herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Bunlar da sağlam. Güzel gidiyor. Dur bir saate bakalım hemen. Oo, müşteriler geliyor. Güzel gelsin müşteriler.
Saatimiz daha 3:45 geçiyor. Güzel. Bütün aldığımız paranın hepsini harcadık abi. Çık bakalım ne diyor. Memnun değilim. Zaten hiçbiri önemli değil ki. Hiçbiri çikolata, enerji içeceği, enerji. Oğlum sen ne diyorsun lan? Bu ne ya abi? Aa, açmasaydık ya. Buna saçma salak şeyler çıkıyor ya. Tamam. 70. Zarardayız. İşçiler. Şef diyor. Şef mi kiralayacağız? Bizim önce binayı bir büyütmemiz lazım ha. Ha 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 ha. O nasıl gülüş amına? Burada herhangi bir sıkıntı yok. Burası o 4 masa dolu, güzel. Bunlar gittiği zaman güzel para gelir abi. <sighs> Evet, şu anlık güzel gidiyoruz. Saate bakalım. Saat 4:40. Burayı da amına kodum yerinde nasıl açıyorsak. Şefi kiraladık için şey yok ya. O 709 mu? Oğlum çok ucuz. 99 mu sandalye? 49. Al abi. Oğlum hiç affeder miyim lan? Al abi bunu. Hemen buraya yerleştir abi güzelce. Oğlum biz niye sıfır alıyoruz ki? Sadece bilgisayar kasası kaldı. Bura. Oo, 738 çok güzel. Başka ne var abi sende? Şunu da ver. Başka oğlum bu ne lan? Sende güzel ürünler var ha. Çıktı sanki daha. Yok mu başka bir şeyler? Bu ne? Burada bir şey yok. Buradan bilgisayar kasamızı da aldık. Bunu da abi hemen buraya yerleştirelim güzelce. O burası tamam oldu. Çok güzel. Şimdi burası kaldı. Buralar boş. Oğlum ne oldu lan, internet kafe bir anda boşta. Oo, iki müşteri bir anda 3. Gelin abi, gel gel gel. Başka ne var abi sende? Yok mu bir şey alacak? Bu ne? Oğlum ne lan bu, sürekli yüzüme bir şey geliyor. Başka şey de bekledim ama gelmedi ya. Şimdi bir tanesi burada ne eksik var? Sandalye ve monitör kasa. Zaten çoğu şey eksikmiş ki. Burası dolu, güzel. Bir müşteri daha geldi. Burayı tamamladık abi. Buraya da gelebilirler. Bunları alıp buraya atalım abi. Oğlum nereye gittin lan?
Oğlum adamın sandalyesine. <laughs> Adamın sandalyesini aldık lan. Oğlum ne koyayım bu? Atıyorsun saçma salak gidiyor ileri doğru. Bu tamam bu. Oğlum sen yasak sitelere mi bakıyorsun? Bunları da tamam eşeğe bura. Buranın eşeği tamam çok güzel. Bir spotçuya bakalım ya, bir şeyler var mı? Oğlum şu kasa güzelmiş aslında da. 135 lira geldi, çok güzel. Oo, bakalım oraya yatırdığında bir sıkıntı olacak mı? Hadi bakayım. Tamam güzel, buraya kullanabiliyorsa bir sıkıntı yok. Neden dayı? Şimdi neler satın alabiliriz onlara bir bakalım. Zemin bir daha sevmeyeceğim. Ne yapayım, adamın gözünü mü kapatayım amına koyayım ya. Adamın gözünü mü kapatayım ya. Laptoplar ne kadar? Oo. 2799 olsa alırız. Yukarıda gidelim, başka neyimiz vardı? Masan alalım, en ucuz hangisi ise. <laughs> Bu. Ne alalım? Klavye, fare, kulaklık, oyun konsolu, vantilatör, sandalye. Sandalye bir tane lazım. Bir de tavan pervanesi var, bilgisayar var. O bilgisayarın aynısı bu değil mi? Oo, çok fiyat farkı var yalnız. Biz o zaman yükselen alırız, sıkıntı yok. Şimdilik kalsın abi. 1600 yaptı çok. <clears throat> Saat kaç? Saat 8 oldu. Birazdan son müşteriler gelmez zaten. Oo, ikisi de dolu, çok güzel. Burası bir tek boş. Bunda bir tanesi dolu. Güzel, oraya gidiyor. <coughs> Bir tane kargomuz geldi. Bu galiba masa. Evet. Bunu nereye yerleştirelim? Şu şekil. Oğlum masa evrim geçirdi lan. Tamam, birini buraya birini oraya koyarız. Burası dolu, çok güzel. Bu iki masa dolu. Buranın ne eksik şimdi? Sandalye. Kasa, monitör.
Bura boş. Buraya bakalım abi hemen. Saat 8:48, 49, 50, 51. Oğlum saat nasıl geçiyor lan? 45 de öyle aldık. Çok güzel. Sağda 49 oldu. Müşteri gelmez büyük ihtimal. Bu da gidiyor. Orada da bir müşteri var. Bu da bir kişi, burada da bir kişi var. Oğlum o parayı vermedi mi? Oğlum sen sen yürüyüşünü. O abi gidip o 1900 kasaya mı alsak ya? O çok güzel abi. Al bunu direkt. 3000 bilmem kaç lira diyor abi sıfırı. Bunu almak daha mantıklı. Baksana buna ya. Çok güzel gözüküyor. Ama bunun ön tarafı nere? Bura galiba. Şu şekilde koydum. Çok güzel. Buranın sadece monitör ve sandalyesi kaldı. Burada bir tane müşteri var. Tamam, başka. Burada bir tane daha var. Son. Burada da bir tane var. Onda da bittikten sonra devam ederiz. Burada neyimiz kaldı? Sandalye. Sandalye ve monitör kaldı sadece. Başka bir şey sipariş etmiş miydik? Hayır. Spotçuya bakalım. Spotçuda da hiçbir şey yok. Yarını bir bekleyelim. Bir kişi daha gitti. Güzel. Bu da burada. Bunlar da burada. Çok güzel. Bir bakalım abi. Bakalım ileride neler olacak. 252 de bundan geldi. Çok güzel. Aa, bir tanesi daha gidiyor. Bir tek o adam kaldı. 225 ondan geldi. Güzel. Sandalye sipariş etsek mi ya? İki tane. İki tane sandalye sipariş etsek güzel olur. Sıkıcı. Hadi abi ya. Hadi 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 hadi. Senin bekleyeyim reklam ya. Heh. Beklemeye hayatta sevmem. Hiçbir zaman. Bir de üstüne bir de reklam çıkıyor ya. Sandalye. Oğlum o sandalye. Aa, kalmamış sandım lan ben de. İyi ucuz alıyor diyecektim. <laughs> Oraya klavyeyle fare de sipariş edelim. Bundan bir tane. Keşke ondan almayacaktık biz aslında da. Ucuz da ondan alacaktık. Monitör 206 kaldı sadece. Bu da gitti. Son müşterimizdi.
Oo, otur otur ondan sonra para verme. Oğlum yer miyim lan ben? Bir de 751 lira. Amına koduğumu. Bir de 751 lira lan. Şimdi buranın her şeyi tamam, bir sıkıntı yok. Buraya bakalım abi. Buranın her şeyi tamam. Sadece de çöp var, onu geç. Sandalye ve monitörü kalmış sadece. Buranın her şeyi tamamdır. Buraya dışarıdaki kargolarımızı alalım. Onları yerleştirelim ve diğer güne devam edelim. Oo, 3 tane kargo. Ne geldi abi? Bu sandalyemiz geldi. Hemen bunu buraya güzelce ne alaka? O zaman bunu biraz bu tarafa getirmemiz lazım. Çok sıfır gibi oldu mu? O da mı küçükmüş amına koyayım? Anlamadım. Polis de buna direkt gibi dikiliyor, bir şey de yaptı yok zaten. Şimdi orada bir sıkıntı yok. Buraya yapacağız o zaman. Şunu şu şekilde bunu da yerleştirelim. Şöyle. Başka neyimiz kalmış? Başka ne sipariş ettik? Büyütme klavye. Aynen öyle. Bunu da bırakalım hemen buraya bu şekil. Bunu da şöyle döndürüp hemen yerleştirelim. Sandalye, monitör, kasa kaldı. Buranın sadece monitör ve sandalye mi kaldı? O zaman oğlum dursana. O zaman bunu al buraya yerleştirelim abi. Oğlum orası dağıldı mı? Yok. Buranın sadece monitörü kaldı. Güzel. <coughs> Şuradan bakalım, monitör yok değil mi sende? Yok abi. O zaman ne yapıyoruz hemen bunu kapalı yapalım abi. Buradan kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Siz olduğunca eğlendirmeye çalışıyorum. Ben de eğlenmeye çalışıyorum. Ben gülersem siz de gülersiniz kardeşlerim. Beni güldürmek için de videolarımı beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. İskelet Gamer'den hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.